Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den herkese günaydın. Bugün on Ekim Perşembe. Borsa İstanbul'da bist yüz endeksi haftanın üçüncü işlem gününde yüzde sıfır nokta doksan yedi primlenerek günü dokuz bin yüz otuz iki puan seviyesinde tamamladı. Güne yatay başlayan endekste seans içerisinde volatilite zirve yaparken kapanışa iki saat kala gelen kuvvetli alımlarla dokuz bin yüz puan seviyesinin üzerinde kalmış oldu. Bankacılık ve mali endeks gelen alımlara liderlik edip toparlanma görüntüsü çizerken sinayi endeks görece zayıf performans sergiledi. İşlem hacminde belirgin bir iyileşme görülmezken borsada haftanın dördüncü işlem gününde yatay pozitif bir açılış bekliyoruz. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, yurt dışı ziyaretleri kapsamında Katar'da yatırımcılarla görüşme gerçekleştirdi. Invest in Türkiye etkinliğinde temaslarda bulunan Şimşek, Katarlı iş insanları ve yatırımcılara Türkiye'nin yeni ekonomi politikaları ve orta vadeli programdaki hedef ve reform hazırlıklarını anlattı. Faiz indirim döngüsünü başlatan Amerika Merkez Bankası'nın yapmış olduğu elli baz puanlık faiz indirim hamlesinin ardından bu toplantıya dair tutanaklarda üyelerin çoğunluğunun elli baz puanlık faiz indirimine destekledikleri belirtildi. Wall Street endeksleri geçtiğimiz günü pozitif bir seyir ile tamamladı. S and P beş yüz sıfır nokta yetmiş bir primleriyle zirve rekoru tazelerken Dow Jones yüzde bir nokta sıfır üç, teknoloji endeksi Nasdaq ise yüzde sıfır nokta altmış değer kazancı ile seansı tamamladı. Veri akışının yoğun olduğu perşembe sabahına başlarken içeride sanayi üretimi ve işsizlik verileri yakından takip edilecek. Öğleden sonra ise Amerika'dan gelecek enflasyon verileri küresel piyasa oyuncularının radarında olacak. Herkese iyi seanslar diliyorum.